İşler ustalarım, otomekanik tamirhane açılış setinde kampanya yapmış bulunmaktayız. 260.000 TL yerine sadece 220.000 TL. Ürünlerimizi tanıtacak olursak araç altı sehpa çiftimiz, şanzıman kirkomuz, normal kirkomuz, katlanır motor calaskalımız, yağ boşaltma tankımız, turlu şanzıman çekimiz, parça taşıma arabamız, 2 metre takım tezgahımız ve takım tezgahımızın üzerindeki tüm ekipmanlar dahildir. Mengene, filtre sökmeler, fren piston itme, amortisör sökme, rot kolu, T kollar, havalı tabancalarımız, şarjı matkabımız, antifriz ölçerimiz ve sayamadığımız diğer tüm ekipmanlarımız dahildir. Profesyonel kilitli altı çekmeceli dolu takım arabamız. İlk gözümüz lokma gözümüzdür. Kollarımız uzatmalıdır. İkinci gözümüz İzeltaş marka anahtar gruplarımız. Rico marka düz yıldız lokma tors tornavida setlerimiz. Pense gözümüz. Son iki çekmecemiz boştur. 4 ton hidrolik liftimiz yeni nesil kilitli modeldir. Türkiye'nin 81 iline gönderimimiz vardır. Yerimiz Bursa Nilüfer Küçük Sanayi'dedir. Detaylı bilgi ve sipariş için iletişim kanallarımızdan ulaşabilirsiniz. Hayırlı işler.